Merhaba sevgili YouTube, yeni bir Secret Neighbor bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer önceki bölümlere farklı olarak yanımızda Oskolyat var, Alp yok, Drak var. 4 değil, pardon 5 değil 6 kişi giriyoruz. Tam kadro.
Hayatım ready ver. Ready.
Let's go.
Ah çok kork.
Korkma korkma.
Oynamayı da biliyoruz hani. He.
Korkma Ahmet.
<laughs>
Aa.
Hop. Tuttuğunu 5 saniye.
What?
Birisi gelmedi.
Gerisi gelmedi. Tuttuğunu 5 saniye dedi.
Aa, bir dakika.
Ben çocuğum.
Herkes tuttuğunu 5 saniye zaten.
Çocuğum abi.
Ya yanlış kapılattım.
Ben de çocuğum abi.
Ben de çocuğum.
Ben de çocuğum.
Ben de çocuğum.
Ben de çocuğum.
Bu.
Hepimiz çocuğuz zaten bu dünyada yani.
Bak Ahmet, bu kilitler gördün mü? 2 kırmızı, pardon 3 kırmızı,
Aa.
Ahmet hangisi?
bir mavi, bir... Ahmet
Bu mu?
Zıplıyorum.
belli olur Ahmet hangisi.
Ha.
Ha, <laughs> tamam Merve Merve. Merve ben size söyleyeyim ben.
Hayır be, şeye bakmadım.
Yoksa Merve mi?
Chat'te konuş. Bu kim? Bu kim?
Diyorum ki.
Çok mu ayrıyız?
Ahmet önce şey yap.
Efendim.
Ulan nereye gittin hemen?
Buradayım burada.
Abi.
Lan.
Obje alıp fırlat önce.
Lan birisi alırdı burada bir şeyler oldu.
Ulan.
Aha.
Sen?
Lan Ahmet neymiş?
Aha pandaymış.
Abi.
Hayır oğlum, bir ses geliyor bir yerden.
Pandaymış.
Nasıl bir ses tarif et?
Lan.
Lan.
Aa, gel gel.
Ben net Merve'ye güvenmiyorum.
Ulan sensin. Pislik.
Aha buldu anahtarı.
Ah!
Bak.
A mı?
Aha.
Aha ilki gitti.
Allah kahretmesin.
Şş, lan.
Aha. Abi.
Şş, sakin ol.
Ananın.
Ne oldu, ne oldu?
Aha ananın ananın.
Merve.
Tuna.
Boy.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya.
Ne oldu, ne oldu Tuna, ne oldu?
Merve
Bir
Merve Merve Merve.
katil, Merve.
yerde bu.
Merve mi? Gelin kaçıyoruz.
Ya.
Merve katil.
Bilmiyorum.
E tuşuna basacaksın bu arada.
Aha.
Aa.
Aa.
Tuna.
Qua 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 qua.
Oğlum deme.
Abi beni yakalayacak. Kapıyı niye kapatıyorsun?
Ha, tuşum çalışmıyor.
Lan! Lan! Abi yardım edin! Yardım edin!
Bu kim?
Yardım edin! Yakaladı beni ya.
Benim.
Ha bu sensin Kua.
Gittin mi?
Lan sarı ablam.
Ahmet gitti mi?
Gitti.
Tuna gel, Tuna gel, sana bir şey göstereceğim.
Bir çocuğun sesi kesildi.
Tuna olabilir ya Ahmet.
Kua bu paralar ne işe yarıyor? Tekrar hatırlatsana.
Skin alabiliyorsun.
Nerede? Aha. Oğlum Merve değil mi o?
Açtım.
Kim? Ben değilim.
Ha, Merve değilmiş.
Merve Merve.
Merve lan. Oğlum Merve katil. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar iki kırmızı, iki kırmızı, bir mavi.
Kua Merve katil. Kua.
Merve ya.
La bende de var o sapandan.
Merve değilmiş, tamam.
Kaç kaç kaç.
Ulan.
Ulan lan Merve.
Oyuncak.
Ya yakaladı beni. Girişteyim, kurtarın, girişteyim. İmdat, sesime gel. Sapan at.
Geldim.
Her... Of.
Geldim.
Oh my.
Bu kim?
Aldı aldı.
Kimsin?
Lan burada öldü. Burada öldü.
Boşluk bu sensin.
Kaan burada öldü. Abi bende bende.
Ananı. Tamam vurdum vurdum. Kaç kaç kaç. Ananı boşluk boşluk boşluk
Kaçtım ben kaç.
Boşluk boşluk.
boşluk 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 boşluk
Neredesin? Geliyorum geliyorum
Oo
boşluk.
geliyorum geliyorum tamam.
satış.
Abi geldim geldim
Oo satış.
Köpek bu ya. Bu yemin ediyorum köpek bu.
geldim. Abi abi geldim ama ya.
Satışa bak, satışa.
Geldim ama ya arkadaşlar geldim yemin ederim ki geldim.
Köpek bu.
Ha benim buraya mı geldiniz? Abi kim benim suratıma kapı
Aa.
Kim kaldı lan?
kapadı ya?
Aa şey kaldı. <laughs>
Eline de oyuncak bebek almış ruh hastası.
Drak mı bu?
<laughs>
Boşluk niye sattın lan beni?
Benim sesim geliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Geliyor
Nasıl
Geliyor geliyor.
geliyor. Ölüler kendi arasında konuşabiliyor Ahmet.
sattım oğlum sen çok. Hayır.
Q'ya basmam gerekiyordu.
Abi Qua sen mi kapadın benim suratıma kapıyı abi? Ben orada kaldım.
Evet. <laughs>
Neyle dönüşüyorduk lan?
Abi neden?
Ha, F, F.
Çünkü bu senin ilk turun Ahmet.
Bu mudur? Gelenek mi bu abi?
<laughs> Artık gelenek.
İlk gelen ölür.
Ya tek gezmiyoruz. Ben Kua'yı kurtarmaya gittim. Qua gitmişti.
Oğlum hepsini
Ben
Evet.
tokatladım
O sırada boşluğu
kaçmıştım.
gördünüz mü?
tuttu. Boşluğu kurtardım.
Ben de geleyim dedim sen farklı bir yere gittin.
Beni tuttun. He.
Boşluk kesinlikle kurtarmadı.
Bu oyun bayağı iyi. <laughs> Gülmekten harbi konuşamıyorum ya.
Çabalamadı bile.
Oha çüş yani yalan. Yalan yalan.
Çabalamadı bile.
Yalan. Ben niye peşinden
Aga böyle oyunun.
Anahtar buldunuz mu? Ben bir tane anahtar buldum. Siz buldunuz mu hiç?
Ben buldum.
Yüce adam
Ben buldum.
Yok ben...
sandalye yer misin?
Yok ben bulamadım.
Kırmızı buldum.
Açtın mı?
Açtım ben. Bir tane açtım.
Tamam transformasyon yapacağım.
Renkleri söyledim size bir de açamadıklarımız.
Bu arada Drak açar ha hepsini söyleyeyim.
Daha kaç kilit var?
Kazandık yani.
Yok canım.
Görürsünüz bak.
3.
Tek başına bir şey yapamaz ya.
Her türlü bütün paramı yatırıyorum Drak'a. Her türlü. Tabii tabii yok cidden.
Bahis oynuyorsun.
Bak izle gör 10 dakika.
Bahis açıldı.
Vakti çok. 4 anahtar yok 3 anahtar bulması lazım. Vakti var. Ve bizi duymuyor.
Bu iyi mi bu kötü mü biz duymamız?
Merak ettim bakayım.
Bence iyi.
Ben Merve'nin yerinde olsam kamplarım evde.
Aha karşı.
Aha.
Oğlum.
Hayır.
Hadi.
Bak ha.
Hadi be.
Ya.
Oo, gitti yere.
Kaçar ha. Kaçtı. Helal olsun sana be. Ya.
Öldü mü Merve?
Ama oraya nasıl gideceğim ben ya?
Ha ölmüş.
Evet.
Allah kahretsin.
Öldürdü.
Dur bak. Aha.
Ya canlı aldı galiba.
Ya.
Orası kapalı. Açılmıyor.
Pencereyi denesin. Pencereden. Aha bir daha geldi. Aha.
Daha.
Aba.
Ha.
Tertemiz aldı vallahi. Tertemiz aldı. Yok etti.
Az önce çocuktan
Hepimizi 5 dakikada yok
Abi.
gittim ya.
etti.
Evet, çok hızlı bu arada yamulduk.
Nasıl açılıyor orası ya?
Çok korkuyorum ya.
Ama Ahmet'in ölümünden kesinlikle ben sorumluyum.
Dediler,
Kasıtlı olarak öldürttüm Ahmet'i.
Evet abi ya.
bir başta kurtuldum. Bir daha.
Kapıyı yüzüne kapattım. Çok eğlenceliydi.
Bağırıyorum. Abi yardım diyorum. Suratıma kapıyı kapadı ya.
Hepinizi aldım.
<laughs>
Vallahi helal olsun kız.
Bunu YouTube'a at. Sevgili panda.
Hemen hemen devam ediyoruz.
Geliyor.
Hemen ikinci eller sıcakken ikinci tur.
Geliyor.
Start start start.
Go.
Ulan.
Hazır hazır.
Çok fena. Ah, boşluk beni satmayaydı. Orada Drak ben boşluk
Ulan ben yukarı çıktım, sen aşağı indin.
Kolay. Basit.
şey yapardık.
Sorsuz.
Ya ben bütün harita patlayamadım.
Bakıyorum. Ben yine çocuğum.
Ben çocuğum.
Ben de çocuğum abi bak. Vallahi
Ben de
Ben katilim.
çocuğum.
Anahtarlara bakıyorum kilitlerde.
Yine
2 mavi, 2 sarı, 1 kırmızı.
Tamam.
Tamam. Bir şey söyleyeyim mi?
Kimsin sen?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tosuncu ses ver.
Bence 3-3 gezelim.
benim abi.
Ha tamam.
Bak 3-3 gezelim. 3-3 gezelim.
Bence hep birlikte gezelim.
Biri katil olursa bile 3 kişilik grupta diğer ikisinden biri onu korur.
Ye. Bunu ye.
Oğlum.
Ne oluyor lan? Oğlum ortalığı ne yıkıyorsunuz lan?
Çikolata yedim.
Biri ortalık. Merve, oh my god, biri bana bir şey attı.
Çikolata yedim. Oğlum çikolata yedim.
Arka.
Benim Q'm ne ya?
Bende Q yok.
Drak sen şey misin? Beyzbolcu mu?
Bizim Tosuncukta değil mi?
Drak senin Q'un ne söyleyeyim mi?
He.
3 kere 3 kere objelerle katile vurursan sonra seni tuttuğunda Q'nla kurtulabiliyorsun.
Özellik yok.
Osko nerede?
Yani demin kurtulabilirdin aslında.
Ay Q farklı, R farklı.
Buradayım ben.
Ha.
Neredesin lan?
Bilmiyorum. Alp
Bu musun?
Bir tane odadayım.
öyle demişti.
Zıplıyorum şu an.
Bu musun?
Ya kafama geldi.
Para aldım.
Kafama kafama.
Benim o, benim.
Aa, o sen misin? O kime vuruyorum anlamadım ki.
Hayır hayır.
Bana geldi bana.
Ben pandaylayım abi.
Boşluk niye konuş? Bir dakika, boşluk niye konuşmuyor?
Ben buradayım lan.
Ha.
Abi.
Boşluk bu arada. Net boşluk söyleyeyim.
Ulan ne boşluğu ya.
Boşluk konuşmuyor.
Katil Koa.
Bu arada aşırı net boşluk.
Katil Koa. Dikkatli detay yöneltme çalıştığına göre katil Koa.
Abi bok atıyorsun bana ya.
Abi boşluğu, ben boşluğa boş yere bok atmıyorum.
Niye? Aa oradan gitmeyecek miyim ben?
Yoksa sen misin panda?
Bu paralar ne işe yarıyor?
O kim? Sen kimsin?
Abi.
Para
Oğlum bak arkamda öyle fener tutup kalmayın ha.
Ha.
Bana öyle arkamdan
Ne oldu be?
Ya sen kime ne atıyorsun? Terbiyesiz.
senin kafanı kırarım. Para mı lan o?
Yaparsın yani.
Oy! Onun.
Ne oldu, ne oldu?
O ses neydi?
Kim? Tuna konuş. Tuna.
Abi gördüm burada.
Boğa bağırıyor. Boğa bağırıyor.
Kim bu?
Boğa bağırıyor.
Kim o? Kim o? Kim o?
Kim o, ben değilim. Biri öldü ha.
Yani
Oğlum nerede bunlar?
Oğlum dedim size boşluk diye. Boşluk boşluk boşluk.
Lan! Yardım edin! Yardım edin! Aa!
Demiştim oğlum.
Hayır yakalayamadım.
Kaçın!
Lan nerede bunlar?
Kaçın!
Ben de geri gelin, geri gelin kurtarın beni.
Geldim.
Geri gelin kurtarın beni.
Geldim. Vurdum vurdum vurdum.
Eyvallah. Helal. Bir daha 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 vur, bir daha vur, bir daha vur.
Bir daha.
Bir daha vur.
Vuramıyorum.
Vurdum.
Vurdum, ben de vurdum.
La beni aldı. Beni aldı.
Geliyorum.
Kurtardım kurtardım.
Bu ne?
Geliyorum.
Nerede bu sesler ya?
Abi çok hızlı sağ sol yaptı, anlamadım.
Yukarıda mı?
Alo. Var mı tanıdık kimse?
Alo. Lan sen kimsin? Dur. Tamam tamam sen sensin.
Birader. İyi, tamam sen misin okey.
Bu kim? Allah belanı!
Ne oluyor lan?
Ya.
Ya bende. Ulan bendeymiş ya. Ahmet sandım sesinden.
Kanka.
Ya Tuna Bey. Tuna Bey.
Allah'ın unuttuğu yerdeyim.
<laughs> Doğru söylüyormuşsun.
Ne oldu Tuna? Boşluk dedim mi demedim mi?
O zaman kapı kapatma lazım.
Ben hissederim,
Kankacığım.
Doğru
Heh.
hissederim.
söylüyormuşsun kardeş.
Bir şey diyeceğim. Ben bir tane anahtar buldum.
Vallahi doğru söylüyormuş.
Gel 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 gel.
Hayır, nereden
Hissederim ben.
Nerede? Yukarıda mı?
avladı beni ya pis herif.
Çünkü çok sessizdi, çok sessizdi.
Yukarıda yukarıda.
Oğlum dibinde lan.
En başından beri hiç konuşmadı.
Ne oğlum, saksı yürüyen Aha!
<laughs>
Ulan! Ne yapıyorsun?
Yo. Herkese güzel eğlenceler.
Lan yakaladı Durak!
Ben müsaadenizi
Bıraktı, bıraktı.
Bu arada ben niye Ahmet sandım ki? Ahmet karakteri başkaydı.
Bir daha bıraktı.
Kanka ne biçim
<laughs> Boşluğu Ahmet sanmakla hata ettim.
görüşürüz.
Lan bıraktı.
İkisinde karakteri boşluğun karakteri değildi.
Onu oraya kilitleyebiliyorlar mı? Aa, bir şey.
Kanka vurdu vurdu.
Aa bu.
Adamsın. Böyle böyle indiriyoruz.
Acımaz.
Kanka kaç, Allah aşkına kaç.
Hop.
İndirebilirsiniz öyle öyle. Oha baya var ya, boşluğa meydan
Dere yok.
Araya al araya al.
dayağı şu an.
Araya al.
Tuttu mu seni?
Tutamadı tutamadı.
Ha gayret bayıltacaklar.
Gel gel gel. Gel kapıyı aç kapıyı.
Kapıyı açtı.
Bomba sis attı. Kaç kaç.
Öyle bir şey yok.
Osurdu galiba bir şey.
Eskiden bu oyunun adı Hello Neighbor değil miydi?
Kanka gel gidelim
Hayır, Hello
Korkudan korkudan.
buradan bak.
Neighbor'la bu
Lan baş.
Karakolluk olacağız biz bu adamla. Gel gidelim.
Hello Neighbor single
Ha, aynı değil.
Hadi gidelim.
player olan bir oyun.
Evet.
Neredesin? Bırak.
Ha geliyor.
Koş şey diyor ki bana.
Vurdum bir tane daha.
Osku sen değilsin değil mi?
Ya yürü git. Vurdum. Hayır.
Aha yakaladı gene.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Geliyorum. Geldim ya.
Abi bir daha yakaladım.
Dövüyorlar ama
Vurdum yine.
Var
yetmiyor tabii.
Ben neredeyim?
ya çok fena health'i düştü ha bunun.
Nereye bakıyorum?
Kanka Allah aşkına gidelim bak, bu adam başımıza bela oldu.
Bunda health yükseliyor mu peki böyle darbe aldıktan sonra?
Abim nereye gideceğiz? Nereye?
Abi bir de boşluğun gülmesi falan aşırı rolüne uygun ya. Normal gülmesi.
Aa o ne?
Aha.
Vurdum kanka.
Sokmuyorlar içeri
Evet
Lan sandalye nereye gitti?
yalnız.
ya, bunlar tam Battle Royale'ci ha.
Dur yeni bir mekanik buldum. Sandalye ver.
<laughs>
Belki anahtarları toplayamayacaklar ama asla yakalanmayacaklar yani.
Değil mi? Bunlar şey ha.
Lan. <laughs> Ya
Geldim geldim.
Bunlar sanki oynuyorlar.
Tuttum.
<laughs>
buradan.
Kanka. Bu adam ölmüyor mu oğlum?
PUBG falan oynuyor bunlar.
Ama niye bloklamıyor? Bloklar diyor.
Boşlukta taktikler geliştiriyor.
Aha blokladım.
Hah be oğlum be, tamam gerek yok.
Ne yapıyorsun boşluk ya?
Ne kadar sürecek bilmiyorum.
Patates.
Patates çuvalı.
Hehe.
Nasıl çıkacağız?
Ha, bunlar içeri kendileri kilitledi.
Aa içeri giremedi.
Öbür taraftan çık, öbür taraftan çık.
Aa! Oha, böyle bir taktik mi var?
Oha.
Evet evet.
Yok burada hiçbir şey yok.
Çok iyi.
Bak bak sandalyeyi koyup duruyor.
Oha.
Bırak.
Sandalye koydu aynen. Çok iyiymiş lan bu.
Kanka burası bu.
Allah kahretsin ya.
Oha bak her gün yeni bir şey öğreniyoruz.
Aynen aynen. Çok da güzel bir olay.
Aha kapıyı kuruyor.
Evet oyna.
Gel gel bindiriyorum.
Oha.
Hop.
<laughs>
Ben kaldım burada.
Ay. Hayır.
Kapa kapıyı.
Burası yavaşladı, buraya bir şey oldu.
Ya vakit geçiyor. 5 tane anahtar duruyor da.
Aa, Osko'ya onu
Ahmet.
Kanka
Ahmet alma.
söylememişler.
sıkıntı yok.
O şey yavaşlatıyor ya.
Ya sıkıntı var, sıkıntı var. Alma beni.
Yine vurdum, yine vurdum.
Neredeyim lan?
Aa. Drak gider. Oo!
Lan.
Oo!
Arkadaş.
Tam Dodge Master bunlar ha.
Öl be artık öl.
Abi ölmedi gerçekten ya.
Ahmet Koan'ın taktiği yapayım mı sana?
Vallahi aldılar en sonunda.
Ha öldü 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 kanka
<laughs>
Hop.
öldü.
Tamam devam.
Öldü.
Koan'ın taktiği mi?
Çok iyiydi.
Ara ara her yer.
<laughs> Rezil oldum, kusura bakmayın.
<laughs>
Her yer, her yer, her yer. Lan ne kadar kısaymış.
Rezil oldum falan yok. Adamlar çok
Aynı yere mi baktım lan ben? Hayır ya.
iyi.
Yo.
Taktiksel de.
Evet bayağı sağlı sollu
Öyle.
Saklanılıyor mu?
dövdüler ya.
Bırak.
Lan ne oldu?
Neredesin?
<laughs>
Allah çarpsın bilmiyorum.
Neredesin kanka, dışarıda mısın?
Abi dışarı çıktım. Gel.
Dışarıdayım ben de kanka.
Aa, Osko şeyi bilmiyor galiba. Karga olduğu zaman kargaya gitme falan.
Kanka.
Ha. Öğrenir öğrenir oynayarak.
Bir de yere süt gibi bir şey döktüğünde yavaşlıyor.
Zırhlarla baltalarla girecekler ya, öyle böyle değil.
Söylersin şimdi bittiğinde.
Aa, bu ne?
Ne işe yarıyor lan?
Anahtar bulamadılar hala.
Allah.
Evet.
Ahmet.
Efendim kanka aşağıdayım ben.
Ne?
Yakala. Tamam ben sisteyim.
Bir de ayrı düştüler.
Aa!
Ya yakalan
Ay.
Gitti.
Ulan.
Osko.
Tamam, yine Drak tek kaldı, hadi bakalım.
Ya abi bu ne?
Yetişemedi. Ha.
Ah Drak da gitti. Aha yırttı.
Kurtardı kendini, kurtardı kendini bak. İşte olay bu. Bu karakterin olayı. Vura vura isabet ettire ettire böyle kaçabiliyor. Aa, buradan gitti.
İyi direndiler. Osko ile Drak iyi direndi ama.
Evet evet. Bence güzel bir meydan dayağı oldu boşluğa. Ben çok keyif aldım izlerken.
Güzeldi.
<laughs>
Oğlum çok iyiydi ya.
Ah. <laughs>
3 dakika resmen boşluğu dövdünüz.
Siz bana güvenin. Ben kim katil diyorsam katil genelde o çıkar.
Ama bir şey değil mi? Boşluk. Boşluk.
Efendim, efendim.
Senin orada yapabileceğin bir şey yok. Adamlar kapıyı kıstırıyor böyle, seni yavaşlatıcı şey döküyor falan.
Evet, evet.
Normal yani.
Şimdi YouTube'u kapatıyoruz mu? Bence bir bölüm daha mı? Çünkü ilk bölüm çok kısaydı.
Bir bölüm daha. Evet evet, bir bölüm daha.
Let's go.
Ya kapatmıyoruz, tamam. Okey, go.
Ben de dur karakter şöyle
Bu ne la?
Ben bacağıma vurdum.
Ha.
değişik.
Oo.
Girdiğimiz yerin çıkışı yoktu ya. Olsa çok güzel olacaktı.
Evet evet.
Bir de ama fake attınız orada dışarıdan gidiş var diye.
Inventor yok. Ben Inventor'ı bilmiyorum.
Evet aslında fake attık da Ahmet galiba yanlış ifşaladı onu.
Bir oyundu valla.
Hı.
<laughs> Ben ayıkamadım kanka mevzu.
Gidecek yer yok diye heyecandan.
<laughs>
Ahmet, bir noktadan sonra kargalar ötüyor ve karga sembolü çıkıyor ekranda.
Müthiş dayak sahne, müthişti.
Orada anahtar var demek. Bir de içi beyaz sıvı dolu olan şişeler
Hmm.
Boşluk go bu arada.
Go mu? Tamam, pardon, özür dilerim.
fırlatıldığında yavaşlatan bir yapışkan bırakıyor.
Özür dilerim.
Aynen beyaz süt gibi bir şey.
Evet evet. Bizi de yavaşlatıyordu.
Boşluğa meydan dayağı dersek spoiler olur. Katile meydan dayağı diyeceğim.
Katil kesin belli.
Aynen, katile diyelim.
Gayet katil oldum ya.
Ha?
Sonunda çocuk.
Ney?
Çocuğum yine.
Panda mı katil?
Çocuğum.
Bura nere be?
Ben çocuğum.
Aa sesim. Ana bunda Discord'da değildik ki biz.
Panda katil.
Ay sıçayım
Panda katil.
3 sarı.
ya.
Panda katil.
Okey.
Bak.
Kaç.
O zaman
Panda katil.
Ay sıçayım be.
Sarı.
Niye kapattın? Dedim.
Panda katil.
Panda katil.
Lan yürü.
Anladık be.
Panda katil.
Anladık. Anladık. Tamam anladık.
Şu mu katil?
Panda katil.
Şu mu katil?
Ah.
Katil burada.
Şey diyeceğim. İnanmayacaksınız ama ben katil değilim.
Arkadaşlar panda.
Şimdi inandır inandırabiliyorsan.
Ben anahtarı koruyorum.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ben. Hayatım sen misin?
O.
Sen katilsin.
Hangi hayat?
Yo Osko bu sen misin?
Sen katilsin.
<laughs> Benim Drak.
Drak sen misin bu?
Evet.
Hayatım Drak.
İstinboard'dan gelenler. Host için teşekkür ederim.
Bu arada geyik yaptım lan, katil değilim ben.
Sen kimsin?
Ya bırak.
Ha benim bu.
Ya ben korumaya geldim zaten az önce seni.
Ahmet mi o? Ahmet. Bir dakika.
Gerçek katilin işine yarayacak bu durum.
Ya bir dakika. Şimdi kim katil?
Acaba
Ya panda kal. Aha.
O.
Nerede?
Kim?
Ne oldu?
kim o?
Kim gitti?
Oğlum biri çıktı.
Ses.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ulan.
Bu benim hayatım, benim.
Katil var mı? Ya tamam.
Ha. Oğlum önüme niye çıkıyor bir anda? Oğlum nasıl oradan girdin de aynı yerden çıktım ben?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ana.
Guys, beni duyuyorsunuz mu?
Dur ben yakalanacağım. Ha.
Evet evet.
Bence katil Drak.
Vallahi ben değilim.
Bence Tuna.
Ben az önce pandayı
Hissettim. Hissettim. Kesin Drak. Bu yüzden ilk ben gideceğim.
Aa.
Değil de ben niye katil RP'si yapıyorum ki?
Mor anahtar var.
Gerçek katil işine yarıyor.
Ha? Ne? Lan şunu.
Benim.
Lan gözüme niye tutuyorsun şu ışığı?
Lan anahtarı lan.
Tavşan gibi dönüp bakıyorsun. Yok sarı ve mavi.
Nereye bırakıyorum ben bu anahtarı? Tam mavi
Bana
Osko duyuyor mu beni?
mavi abi.
sesime gel.
Diyorum abi mavi.
Aa bu ne?
Evet Ahmet sesime gel Ahmet.
Ya, geliyorum kanka.
Bak sesime biraz daha konuşuyorum, biraz daha konuşuyorum.
Neredesin?
Buralara geleceksiniz. Lan birisi var mı etrafta?
Bir şey diyeceğim. Qua niye sessiz?
Korkuyorum.
Qua ve boşluk.
Ya birisi benimle gelebilir mi ya?
Ben
Birisi ben.
Öldü de.
Abim ben seni bulacağım.
katile kendi yerimi belli etmek istemiyorum.
Ses ver ses. Ha tamam gel.
Abi şu kapıyı açalım. Bende var anahtar.
Ha. Geliyorum.
Panda çok enteresan bir RP yapıyor bence şu an.
Mavi abi.
Olabilir.
Oo! Bu ne lan? Ulan kim aşağı su attı? Altıma kaçırıyordum.
Ben?
Şuradan. Ha burası.
Ulan doldurdum, doldurdum.
Yürü git lan buradan.
Açtım abi.
Sana güvenmiyorum.
Sarı kaldı.
Vallahi ben katil değilim.
Yürü git oğlum.
Ben değil. Bak yakalardım. Şu an yakalardım.
Hayır, yakalayamazdın.
Yakalardım şu an. 3 kere, 10 kere, 100 kere, 1000 kere yakaladım yani.
Yakalayamazdın. Hop. Hop.
Abim nereden gidiyoruz?
Yakalayamam.
Anahtar yok mu buralarda?
Anahtar arıyorum ben de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merve tek kaldı.
Lan! Ha sensin değil mi bu?
Benim.
Tamam. Merve tek mi kaldı? Aa bura açılıyormuş lan.
Merve tek kaldı ne demek?
Birisi yakalandı.
He.
Mı?
Herkes de yakalanmış olabilir.
Aa o ne? Yere mi düştü biri? Ahmet?
Kaldırman lazım. Ölmeden kaldırman lazım.
Lan.
Yere düşen kim?
Baba aşağıda iki tane var.
Drak iyi misin?
Tamam tamam.
İyi misin?
Kaldırdılar. İyiyim iyiyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kimse öldü mü? Ahmet öldün mü?
Buradayım abi. Yok abi buradayım abi.
Bak yukarıdayım, görüyor musun?
İyiyim. Neredesin?
Ulan yukarıda biziz.
Oho.
Merve katil.
Hey Ahmet, tencere
Katil.
Üstümüzde abi.
Merve katil.
bulursan eline al, sol tıkla.
Merve katil.
Kafana zırh oluyor.
Merve katil. Tuna arkandan koşuyor. Kuan'ın arkasından koşuyor. Aşağıda gördüm.
Kim benim arkamdan koşuyor lan?
Abi.
Ben yukarıdayım.
Tamam ay. Düşme. Gitti. Gitti çocuk gitti. Çocuk.
Kim gitti lan?
Kim gitti abi? İsim söyle abi isim.
Kim gitti boşluk?
Drak öldü.
Drak mı?
Drak. Drak.
Drak gitmiş abi.
Öldü mü?
Evet.
Ölmüş abi.
Vallahi iyi çocuktu be.
Tuna da yok.
<laughs> Balkondan balkona gol.
Tuna da yok.
Abi biz...
İsmail abi. Hop. <laughs>
Ha. Ha.
Oğlum benle konuşarsan vakit daralıyor.
Abi şu yeğene söyle.
Anahtar bakın. Anahtar, vakit daralıyor. Gidin.
Tamam hadi.
Abi tam Merve.
Merve mi katil?
Ayrılalım o zaman.
Merve mi katil?
Evet Merve bak aşağıda geziyor. Gördüm onu. Aşağı tam altında Tuna.
Tamam git.
Bak.
Boşluk git, anahtar bul.
Tam altında. Tamam buluyoruz.
Va?
He.
Boşluk. Ha.
Ne oldu Tuna?
Merve katil ya.
He.
Ha o sensin.
Ben buyum.
Altında kafanda tencere var.
Kafamda tencere var.
Tamam ben de üstündeyim.
Nerede üstümdesin lan? Üstümde tencere var.
Bak bak tekrar bak dışarı. Gördün mü?
Ya gel gel. Gel oğlum, anahtar.
Buraya baktın mı?
Hayır, buraya yeni geldim.
Ha anahtarın varsa koruyayım seni.
Anahtar aramaya geldim.
Ha tamam dur yukarı bakayım ben o. Aa anahtar gel bu. Aa mavi ama. Mavi anahtar değil bize sarı lazım.
Emin misin? Nereden belli? Ne belli?
İki sarıydı abi.
Mavi yok muydu? Bir mavi, iki sarı, iki kırmızı değil miydi?
Ben en son iki sarı hatırlıyorum.
Ha.
İstiyorsan deneyelim ama iki sarı olduğundan eminim.
Tamam peki, eminsen o zaman şey yapmıyorum hiç. Sana güveniyorum.
Bana güven. Ve Merve'den kaç. O sapancı kızdan kaç.
Aha burada bir şey buldum. Bir şey aldım. Bu mu?
Lan Osko ve Boşluk da düştü.
Osko ve Boşluk'ta düştüler mi?
Yani öldüler. Yakalandılar.
Oh my god. Anahtar buldum, sarı bir tane.
Hah güzel. Hadi gidelim.
Sen de bir tane bul. Birlikte gidip açalım, çıkarız.
Tamam.
Neredesin? Ha peşindeyim. Hadi gidelim Qua.
Oğlum sen benim elimde bir şey yok. Sen şey yapacaksın.
Tamam. Gel. Neredendi?
Ne gel gel buradan gidelim mi?
Aa, bak bak bak. Aa burada lan. Savaşıyor. Tosuncuk. Osko sen misin?
Benim abi.
Yanındaki kim arkandaki?
Qua nerede?
Buradayız tamam, dördümüz de.
Boşluk abi, Quanaril o.
Anahtar bulduk. Tamam, anahtarı bulduk.
Gelin gelin. Hangisini buldun?
O zaman bir tek Drak düştü.
Hepsini.
Abi 3 tane anahtar var üzerimde.
Hepsini.
Tamam bende de var, bende de var, sarı var, go.
3 tane anahtar var.
Hadi hepimiz çıkıyoruz çıkıyoruz.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi çıkıyoruz, go go, sakin.
Hadi gidelim.
Merve hiçbir şey yapamaz bu kadar kişi.
Boşluk boşluk, git git git.
Nereden gidiyorsun?
Kapıya git.
Şuradan şu.
Aa bak bak konuştu, sesi geldi.
Konuştun.
Evet sesini geldim, sesi geldi.
Sesi geldi. Burada bir yerde.
Sapanlarınıza dikkat edin.
Gül...
Beraber hareket ediyoruz. Beraber beraber beraber.
Elime emanet çektim abi.
Meydanda ya komik.
Burada, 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 burada bir yerde.
Aç, hiçbir şey yapamaz. Aç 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 aç.
Aç.
Sanki. Ah, kaçtım ben.
Kaç.
Kaçtım.
Attım abi kafanı.
İşte bu.
Ben de kaçtım. Let's go.
Bakayım, bakayım,
İşte bu.
İşte bu.
bakayım ya.
Let's go.
Ama
Giderken
Çocuklar kazandı.
orada iki tane sarı vardı. İkisi de hepiniz de.
Drak.
abi giderken İngiliz ile vurdum ya.
Bir mavi iki sarı değil. Hayır. İki sarı vardı, halloldu.
Ya.
Sarılardan biri
He.
Güzel.
bendeydi.
Ah.
Güzel idi.
Abi nice team ya.
Of, bir anda bütün anahtarları çat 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 aça aça gittik ha.
Bende sarı vardı, bende kırmızı vardı.
Oynayamadım la bu sefer.
Olan Drak ya.
Hadi YouTube'lara veda edelim.
Haydi YouTube'lara veda.
Tamam. Sana gidiyor.
Sattım. Evet.
Abi burada falso yemiyoruz, pardon. Şöyle yap. O zaman sevgili YouTube.
Bu değil.
Umuyorum keyif almışsınızdır ki bence aldınız, çok iyiydi.
Evet.
Hele son kaçış. <laughs>
İyi başladın da.
Aynen öyle. Beğenmeyi unutmayın.
Yavaş verdim bir kere ben.
Kesinlikle beğenmeyi unutmayın.
Like.
En büyük destek beğenmek. Evet sevgili Facebook, sevgili Twitch, sevgili YouTube.
Evet.
Haydi.